Rahimin. İlahi ya Rabbi, tilavet olunan hatmi şerifleri, hatme-i tehlilleri, salavat-ı şerifleri, okunan sure-i celileleri ve okunan mevlid-i şerifi, evvelen bizzat Hace-i Kainat, iki cihan sultanı Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, mutahhar, mualla ruhi şeriflerine tarafımızdan hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbena. Adem babamız ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki bütün peygamberler ve onlara muti olanların her birerlerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, eymme-i müçtehidin, bütün saadat-ı kiram efendilerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten burada el açıp duamızı amin diyenlerin her birerlerinin geçmişlerinin ruhlarına, dünyada yaşayan akarip ve sevdiklerinin ruhlarına ve kendilerinden sonraki gelecek bütün nesillerinin ve kendilerinin ruhlarına dedik vasıl eyle ya Rabbena. İlahi ya Rabbi, huzurunda kabul gören Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin seninle arasında hiçbir ya Rabbi perdenin kalmadığı o anın, o güzel ve tarifsiz güzelliğin hürmetine bizleri de af ve mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün kusurları affeyle. Bütün ümmeti Muhammed'i afu mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, istikbalde bilip veya bilmediğimiz, dünyevi veya uhrevi bütün belalardan, felaketlerden, musibetlerden razı olmadığın her türlü ya Rabbi sıkıntıdan bizi hıfzu himaye eyle. İlahi ya Rabbi, namazlarımızı güzel bir şekilde kılarak miracın ruhuna uygun bir şekilde huzurunda bulunmayı bizlere nasip eyle. İlahi ya Rabbi, şurada duamızı amin diyenleri dünyada bütün sıkıntılardan ve kötülüklerden Hazreti Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın ve sahabe-i kiramların ve bütün peygamberlerin, meleklerin, şehitlerin, sıddıkların, saadat-ı kiram efendilerimizin himayesinde bulundur ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, aramızdaki borçlulara eda, borçlarına eda, dertlilerin dertlerine deva nasip eyle. Aramızdaki hastaların hastalıklarına şifa nasip eyle. İlahi ya Rabbi, şu anda kalbinde herhangi bir sıkıntısı olup, herhangi bir beklentisi olup dardı olan, yeryüzünde ve şu anda duamız amin diyen kardeşlerimizin kimin ne sıkıntısı varsa onları lütfeyle ya Rabbi. Sen onlara bitmeyen ve tükenmeyen hazinelerinden nimetler ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dini İslam-ı mübine hizmet eden büyüklerimizi ya Rabbi kıyamete kadar payidar eyle. Bizleri de onların yolunda daim ve de kaim eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin ve selametun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.